Helin Aslan, ben şu anda Basın Ekspres yolunun hemen üzerindeki bir köprüdeyim. Burada aslında Basın Ekspres yolunu görebiliyoruz. Şimdi öncelikle köprünün üzerini göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz üzere araçlar saatlerdir bu noktada kalmış durumda. Şimdi tabelalara da dönmek istiyoruz. Kameraman arkadaşım Onur Aksakal'la birlikte tabelalar bile kar tutmuş durumdalar ve vatandaşlar saatlerdir işte aynı noktada bekliyor ki birçok vatandaşın da yine aracını bırakarak yoluna devam ettiğini görüyoruz biz saatlerdir. Haber sürecimiz devam ediyor. Tabii bir yandan da size TEM otoyolunu, Basın Ekspres otoyolunu göstermek istiyorum. İşte görmüş olduğunuz üzere aslında saatlerdir yayınımız devam ediyor ve bu yayında da görmüş olduğunuz üzere kırmızı ışıklar bu noktada yine kalmaya devam eden araçların kırmızı ışıkları bu noktada da devam ediyor yanmaya. Çünkü vatandaşlar saatlerdir kırmızı ışıklarını, fren ışıklarını yaktılar ve TEM otoyolunda Basın Ekspres üzerinde kalmış durumdalar, mahsur kalmış durumdalar. Tabii neler olmuştu? Öğlen saatlerinde bastırmıştı kar yağışı ve işte bu şekilde evlerine gitmek isteyenler saat 3.30'da aslında İstanbul Valiliği tarafından paydos edilmişti ancak 3.30'da da olsa çıkanlar evlerine gidememişti ve saatler 12'yi gösteriyor. Saatler 12'yi geçti. Hala da evlerine ulaşamadı vatandaşlar. Biz de aynı şekilde habere gitmişken aslında haber olduk bugün diyebiliriz. Çünkü bugün biz de Başakşehir tarafından sizlere yayınlarımızı aktarmaya sürdürüyorduk. Başakşehir'de birden tipinin bastırmasıyla birlikte ciddi bir mahsuriyet yaşadık aslında. Yaklaşık 3,5-4 saat sürdü Başakşehir'den Küçükçekmece'ye gelme noktamız. Tabii hem vatandaşların araçlarıyla uyarılara rağmen çıkması, hem yolların tuzlanmamış olması, hem de kar lastiğinin birçok kişide bulunmaması gerçekten büyük mağduriyetlere yol açtı. Dediğimiz gibi bu noktada saat 3.30'da işinden çıkanlar hala evlerine varabilmiş değil ve Basın Ekspres yolunda durmaya devam ediyorlar diyelim. Sözü tekrar size merkeze bırakalım.
Melis.